Burası Atakum'un Yeşilyurt Mahallesi. Arkamda gördüğünüz yerde belediyenin karavan kamp alanı. Şimdi çadırımızı kurduk. Burası belediyenin karavan parkının arka tarafı. Buralarda çadırlar için ayrılmış. Herkesin bir numarası var. Benim numaram sekiz. Ben bir gece çadır kampı için üç yüz elli T L ücret ödedim. Karavanlar için de dört yüz otuz T L günlük ücret. Tuvalet, duş, hatta çamaşır makinesi ve kurutucu imkanı bile bulunuyor. Samsun'dan Sinop yolu üzerinde yirmi beş kilometre Samsun merkeze uzaklığı.